Müdahale bulunuyor bana.
Çekin.
Özel güvenlik çekimi engelliyor beni burada.
Burayı çekmiyoruz.
Seni çekiyoruz, evet seni çekiyoruz.
İndirir misiniz onu?
Seni çekiyoruz. Engelliyorsun görevimi. Çek abi bunların hepsini. Ne yapacaksın?
İndirin onu, çekemezsiniz.
Niye indiriyorum? Ben çekiyorum.
Hayır, ne için?
Ben hastanenin dışındayım arkadaşım.
Hastanenin dışında değilsin.
Hastanenin dışındayım.
Burası acilin önü.
Ben burada her zaman çekim yapıyorum.
Ne basın kartınız var, ne bir şey var.
Ben basın kartımı boynumda gezdirmek zorunda değilim.
Hayır, göstermeniz gerekiyor.
Basın mensubu olduğumu da söylüyorum. Sen sorarsan, göster dersen göstereyim.
Tamam ben
Sana da göstereyim.
tamam gösterin. Hani gene çekim olmuyor.
Gösteriyorum sana da. Yani sen, ben her seferinde yapıyorum.
Önceden de bunu konuşması oldu dememe gerek yok.
Buyurun basın kartı.
Tamam.
Tamam mı?
Onu gereken yere söyledim.
Ha. Ne yapacaksın şimdi?
Hayır, izin almanız gerekiyor.
Ya acil durumda izin alma diye bir şey olmaz.
Ne acil bir durumu?
Bak ben bir kaza takip ediyorum.
Ne kazası?
Bir kaza. Ya sana da ifade mi vereceğim?
Tamam, ben gereken yere söyledim.
Ne kazası?
Tamam, siz çekemezsiniz.
Uçak kazası. Çekeriz beyefendi.
Devamlı olan bir şey de değil.
Çekeriz.
Tam gereken yere söyledim.
Gereken yere de söyle.
Ha, söyledim.
İstediğin her yere söyle. Sen bana burada müdahale edemezsin. Öyle de dik dik böyle dövecek gibi de bakamazsın.
Yok, dövecek gibi değil. Bak hala çekiyor.
Gözlerini patlatıyorsun bana.
Yok, patlatmıyorum.
Ha, bari kibar ol.
Ben çekilmeyeceğini söylüyorum.
Ben de diyorum ki benim yasal olarak çekim hakkım var.
Tamam.
Kanuni hakkım var. Var mı? Var. Bitti. Bu kadar. Sen beni engelleyemezsin. Ben şimdi seni mi bekleyeceğim burada?
Yok, sen çekemezsin ki. Tamam, gelir gereken görevliler gelir.
Çektim. Ha, ben seni bekleyecek miyim şu anda? Beklemek zorunda mıyım?
Çekemezsin, böyle bir yetki de yok, onu
Yok arkadaş,
Beyefendi ben
diyorum.
hocam arkadaşım şu
gidebilir miyim?
Hayır, gidemezsiniz.
arkadaş güvenlik görevlisi ya, nöbetçi amir var abi.
Yok, gerek yok, ben gereken.
Ya nöbet çağırmıyorsun. Ben onu beklemek zorunda değilim. Ben işimi yaptım gidiyorum. Bu kadar basit.
Ya onluk bir şey yok zaten.
Bu kadar basit.
Tamam. Onu indirir misin?
Polis mi çağır? Sen karışamazsın arkadaşım.
Tamam. Tamam, o zaman polis geliyor. Ben karışırım ya.
Gelsin.
Elini indir. Bak elimden tutuyorsun.
Ya sen elini indir benim kamerama.
Sen tutamazsın. Ne? Senin kamerana bir şey yapan yok.
Ya sen benim kamerama müdahale edemezsin.
Kameram beni çekemez.
Ettin. Ettin.
Gitmeyeceksiniz o zaman. Madem bir şey var, burada
Nasıl?
Tamam gel polisi
duracaksınız ya.
Sen gözaltı mı yapmaya kalkıyorsun bana?
Gözaltı değil, gereken yere söylerim, tamam mı?
Ne yapıyorsun? Tamam gereken yere söyle.
Bekleyeceksiniz.
Beklemiyorum kardeşim.
Bekleyeceksiniz.
Ya sen beni bekletemezsin burada.
Bekleyeceksiniz o zaman. Gereken yerle görüşürsünüz.
Ya yürü git.
Tamam.